Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illâ hu. El hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah femen kana fi kalbihi Allah femu'inuhu fid dareyn Allah. فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. قال الله تعالى في كتابه الحكيم استعيذ بالله. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صدق الله العظيم ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim.
Bu akşam seninle bir camı döküldük. Tabiri
İnşallah, inşallah iyi. Muhterem müminler, <clears throat> kıymetli Müslümanlar, Allahu Azimüşşan Celle ve Ala Hazretleri cümlemize, cümle ehli imana, bütün ehli İslam'a rahmetini, bereketini, nusretini ikram eylesin. Her vesileyle ifade ettiğimiz gibi yeryüzündeki Müslümanlar şu anda çetin bir imtihandan geçiyor. Çetin bir imtihan. Çok ciddi, çok çetin, çok sıkı, çok sıkıntılı bir imtihandan geçtiğimizin farkında mıyız, değil miyiz? Bunu herkes kendisi düşünecek. Çünkü çünkü yeryüzündeki Müslümanlar bulunması gereken yerde bulunmuyor.
Yeryüzünde bulunması icap eden yerde bulunmuyorlar. Yeryüzüne hakim olması gereken Müslümanlar, yeryüzünün mahkumu olarak yaşıyorlar. Çok ilginç. Bugünkü dünya Müslümanları, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kur'an'da haber verdiği sıfatlarını, niteliklerini, yüceliklerini anlattığı ümmeti Muhammed vasfını taşıyamıyorlar, taşımıyorlar. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Küntüm hayra ümmetin. Yeryüzüne Hazreti Adem'den itibaren gelmiş bulunan ümmetlerin en hayırlısı, en kuvvetlisi sizsiniz diyor. Küntüm, sizsiniz, siz oldunuz. Yeryüzüne gelmiş ve geçmiş ümmetler var. Bu ümmetlerin içinde en hayırlısı, en kuvvetlisi, en faziletlisi, en adaletlisi, en önemlisi, en hakimiyetli ümmet olmak vasfını Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed'in ümmetlerine veriyor. Ayet çok açık. Tefsire bile gerek yok. Ama şimdi meydandaki görüntü, alemi İslam dediğimiz, ya, ya yeryüzündeki Müslümanlar dediğimiz görüntü çok çirkin. Fevkalade korkunç. Kur'an'ın anlattığı ümmeti Muhammed'e bak, bir de yeryüzünde ümmeti Muhammed olduğunu söyleyen topluluklara bak. Felaket. Vallahi felaket. O bakımdan ne kıldığımızın, kıldığımız namazın şuuru, ne yaptığımız haccın şuuru, ne tuttuğumuz orucun şuuru, ne de kestiğimiz veya yakın günlerde keseceğimiz kurbanın şuuru içinde değiliz. Bilmiyorum böyle nereye doğru gidecek bu millet? Allahu Teala bizi ve bütün müminleri fazla zayiat vermeden, zayiat, fazla telef olmadan kendisine gerçekten kul, Habibine ümmet eylesin. Habibine gerçek ümmet.
Dolayısıyla içinde bulunduğumuz <clears throat> şu günler çok sıkıntılı, çok belalı, çok derin imtihanlara düşeceğimiz günlerdir. Umutsuz olmayınız ama bu hususu da derin derin düşünmek durumundayız. Aslında <clears throat> yaklaşan bir hac mevsimi var. Hac mevsimi. Zilhicce dediğimiz mübarek ayın dokuzunda başlayan bir hac merasimi, hac menasiki, hac ibadeti, hac hareketi var. Hac hareketinin veya ibadetinin sonunda kurban var. Kurban. Onlar orada kurban keserken dünya Müslüman, dünyanın her tarafında bulunan Müslümanlar da Kurban Bayramı'nın birinci günü veya ikinci günü veya üçüncü günü güneş batıncaya kadar kurban kesecekler. Zaten hac ile kurban kitaplarda bile beraber zikrediliyor. Çünkü kurban hac mevsiminde, hac ibadetinin sonunda, hac hareketinin sonunda Rabbimizin bizden istediği bir ibadet şeklidir. Yani kurbanı hacdan, hacı da kurbandan ayıramazsınız. Hac ve kurban beraber zikredilmiştir. Hem kavli, yani sözlü bir beraberlik, bir bütünlük isteniyor kurban günlerinde. Yeryüzündeki Müslümanlar arasında kurban günlerinde sözlü bir beraberlik isteniyor. Sözlü bir beraberlik. Dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanlar beş vakit namaz kılacaklar. Kıldıkları namazın farz namazından selam verip çıktıktan sonra Allahümme entesselam ve minkesselam demeden bütün dünya Müslümanları aynı sözü, aynı ifadeyi, aynı ibareyi beraber söyleyecekler. Nedir? Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Devam edin. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Buna tekbir deniyor. Teşrik tekbirleri.
Evet. Sonra kurban keserek bir de fiili, yani sözlü olduğu gibi bir de fiil halinde beraberlik isteniyor. O da kestiğimiz kurbanlarla dünyanın dört bir tarafındaki Müslümanlar bir eylem birliği, bir de söylem diyorlar şimdi. Söylem, söz, sözde de eylemde de birlik ve beraberlik sergiliyorlar. Bu neyi hatırlatıyor? Değerli Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, bugün Müslümanların içinde bulunduğu sıkıntıların, sarsıntıların, musibetlerin, belaların, fitnelerin, fesatların, felaketlerin sebebini, nedir bunun sebebi? Niye Müslümanlar eziliyor? Niye Müslümanlar dövülüyor, sürünüyor, sürülüyor, vuruluyor, kırılıyor, hakları çiğneniyor, yurtlarından sökülüp atılıyor, katliam yapılıyor? Yani bunun sebebi olmasın mı? Bunun bir sebebi olmalı. Bunun sebebini Kur'an'dan bir ayetle açıklayayım mı? Kur'an'dan bir ayetle açıklayayım. Bu açıklanan ayetin etrafında düşünmek bizim vazifemiz olsun. Şimdi ayet okunacak, ondan sonra da düşünülecek. Ayetin manası düşünülmeden okumanın insan üzerinde fazla etkisi yok. Düşünmek suretiyle ne demek isteniyor? İçinde bulunduğumuz bütün olumsuz hallerin, sıkıntıların sebebini Kur'an şu ayette açıklıyor. Bunu söyleyeyim. Yine kurban konusuna geçen dersimizde açıkladığımız bazı hususlar tam anlaşılmamış olduğu kulağıma geldi. Onları biraz daha açayım inşallah. Vakit hızla ilerliyor. Dışarıda yağmur var, soğuk var. Eskilerin dediği gibi Mart, Martlığını gösterdi. Sanki kışın bütün karakteri geldi. Ama inşallah sonu iyi olacak. Böyle fırtınalı, böyle yağışlı, karlı, tipili kalmayacak. Allah'ın lütfu inayetiyle mevsimler, Rabbimizin rahmetiyle yeryüzündeki ilahi tecelliler tekrar tezahür edecektir. Kardeşler, ayet okuyorum. Rabbimiz, Mevlamız, Rabbül Alemin buyuruyor ki, وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Aman ya Rabbi, ne muhteşem tes- tespit Rabbimizin tespiti. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا ne demek? Kafir olanlar, yeryüzündeki kafirler. Burada zemin belirtmiyor, zaman belirtmiyor, mekan belirtmiyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا diyor. Şu anda yeryüzündeki kafirleri Rabbimiz kastediyor. Şu anda yaşayan Asya'da, Avrupa'da, Afrika'da vesaire yerlerde, Avustralya'da neyse yaşayan kafirleri kastederek Rabbimiz buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, şu dini celili İslam'ı, Allah'ın vahdaniyetini, Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Allah'ın yeryüzüne son gönderdiği kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi inkar eden, kabul etmeyen, benimsemeyen yeryüzünün kafirleri. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ne olur şu, şu noktaya dikkat edelim. Kur'an'da böyle bir hayli ayetler var. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Birbirlerinin evliyasıdır. Evliya bizim anladığımız manada bir kelime değil bu. Evliya deyince aklınıza bir türbenin içinde yatan, ziyaret edilen evliya gelmesin. Evliya kelimesinin manası veli kelimesinin çoğulu, veli, veli. Evliya kelimesi çoğuldur. Onun tek anlamlı kelimesi velidir. Veli, evliya. Veli. Veli demek